Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Savaş simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoda bir asker olacağız. Evet.
Hadi onu da başlayalım mı?
Oğlum dur da daha bismillah. Ee, arkadaşlar e, bakın burada ben oyunu azıcık oynamıştım ama azıcık genelden bayağı oynamış ama. Ee, arkadaşlar uzun bir süredir video gelmiyor. Bunun nedeni varsa bir açıklayayım. Arkadaşlar bunun nedeni benim sınavlarımın olması. Ee,
Benim de artık ödevlerimin olması.
sen ödevlerin çok kolay oğlum.
Dolaylı ama oturmuş var bundan bir de.
Hayır ondan değil. Arkadaşlar benim sınavlardan dolayı ben video çekemiyorum Onur ve Erdem kanalına. Bu yüzden sınavlarım bitsin. İki günde bir veya üç günde bir artık videolar paylaşmaya çalışacağım. Sadece bir hafta daha bekleyin. Bundan sonra daha sıklıkla video atacağız. Neyse let's go. Hemen savaşa girelim. Gördüğünüz gibi harika oyun, harika bir oyun. Saldırın! Allah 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 Allah. Gel lan buraya. Oha! Sen niye?
Ne?
Oğlum çok iyi öldürüyormuş. Kim lan? Tövbe tövbe çarpılmış lan bu. Ben böyle oynuyorum daha iyi. Gel aslanım gel. Gel gel.
Hoppala.
Ete küçük değil. Ete küçük değil diyordu. Gel gel gel. Allahu Ekber. Bekle bununla yakın silahlı. Arkadaşlar siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Hadi bakalım. Siz hangi takımlısınız? Kimi tutacaksınız bu maçta?
Onu şu an ben çok kötü birisiyle savaşıyorum.
Vu vu vu. O yeni silah alabilirim. Vu vu vu. Herkes bana sallıyor. Bir tane bombayı fırlat. Al, al size bomba. Al sana düşman bombe. Boşa gitti bomba. Gel lan. Büyük V S var. Hadi bakayım.
Of, adamı öldürdüm.
Oğlum bizdenmiş lan. Artık arkadaşlar burası daha bu buraya gittikçe askerler daha güçlü oluyor. Hemen bombamızı atalım. Bombanın yanına gideyim de buraya gelsinler patlasınlar. Neyse. Ve ben yine gidip yeni bir silah alayım o zaman. Kendime.
Ben alabiliyor muyum?
Bilmem.
Bak parama.
Bilmem. Bilmem ki oğlum fiyatını. Hemen gidelim. Oha! Tank almışlar lan. Tankını araçlar. Hey, arkadaşlar şöyle bir oyunu inceleyelim. Hemen güven safe bölgemize gidelim. Bakalım.
Arkadaşlar o
Araçlar kaç para? Evet bunu alabilirsin istiyorsan. Arkadaşlar da bu da satın olabilir.
tamam.
Gördüğünüz gibi harika.
Geçiyorum almaya.
Git al bakalım. Arkadaşlar adam tank alacak.
Bak şu sarı yer. Ben de şuradan uy yeni silah.
Şurası yani üstünde A, I, X, A var.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu. Kendimize bir tane de paramızı alabileceği kadar bir şey var başka yok. Neyse. Yeni silahımız geldi ama hemen.
Ben de dans almaya gidiyorum. Oyun daha sonra bir otoriti yavaş gidiyor.
Senin tabletle alakalı ama. Şuradan.
Alıyorum dansımı.
Şuradan bizden mi? Yok bizdenmiş.
Aldım. Nasıl?
Aldın mı? Seninki.
Ha? Şu.
Seninki. Hadi bakayım gel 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 gel. Uzaktan atalım.
Gidiyoruz. Ve bin. Ni. Bineceğim.
Arkadaşlar bak ilerledikçe daha daha güçlü askerler çıkıyor. Mesela şuradaki bilmiyorum.
Binemiyorum.
Daha güçlü askerler çıkıyor ama şunu istediğin silahımızla bir keselim.
Evet bindim.
Evet adam tanka bindi, birazdan onu da göstereyim. Tövbe bismillah, ne oluyor lan bana? Arkadaşlar bakın buradaki askerler daha e, güçlü. Ondan bunu uzaktan öldürelim. Şuradakilere oraya bir bomba fırlatalım. Oraya bir bomba fırlatalım.
Hiç de...
Gel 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 gel. Şu an iki kişi daha dalıyorum arkadaşlar. Biz de birazdan tankı alacağız. Arkadaşlar. E bak hemen ama ilk önce kendimizi iyice bir güçlendirelim. Şuradaki askerleri keselim iyice.
Evet dansı süremiyorum.
Verdiğim tüm parası boşa gitti. Biz şimdi arkadaşlar tankı ben size birazdan göstereceğim. Gel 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 gel. Ama ilk önce kendimize daha güçlü silahlar alalım. Hemen biraz para kasalım. Gel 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 gel. Oha, kılıçla daha hızlı, bıçakla daha hızlı kesiliyor sanki. Şunu da alalım. Şöyle bir bomba. Oha o kim? O bizden mi? O bizden değil. Oraya bir bomba nice. O ölmedi. Ama ikisi de ölmedi. E daha acil yardım. Ama şu, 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 şunu alalım. Yeni silah alabilirsin diyor. Diyor. Hemen.
Bir bomba.
Hala ölmedi lan bu. Öleceğim şimdi bunu kesip. Öldüm. Arkadaşlar hemen şeyimiz geldi. Erdem'in tankı bu normalde. Bakın. Ama Erdem buna bilmiyor. Önümüzde bayağı havalı gözüküyor. Ama biz e, kendimizi iyice şimdi güçlendirelim. Gelelim bakalım. Bence zırh önemli. Şunu, şunu mu alsak?
Buna yedi yüz elli vereceğim. Ben de zırh alalım ya. Kendime zırh aldım. Şimdi savaş. Şimdi şuradan uzaktan hepsini teker teker alalım.
Hoppala. Arkadaşlar öldürüyoruz.
Gel bakayım.
Arkadaşlar bal bir de öldürüyoruz.
Hadi abi hadi.
Mis.
Şöyle bir bombamızı fırlatalım.
Evet arkadaşlar uzaktan savaşıyoruz.
Taramalı lazım bana ya. Silah güzel değil. Hemen para biriktireyim de.
Bana da danamalı.
Yeni silah almadığı için olabilir mi? Benim param var çünkü.
Alayım.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda böyle başka şeyler de var. Biz şu an birinci Dünya Savaşı'ndayız galiba. Gördüğünüz üzere. Ölünce de ekran çıkıyor böyle bir.
Evet arkadaşlar ben savaşıyorum. Onur da savaşıyordur.
Savaşıyor tabii. Şöyle bir bomba.
Şimdi ben arkadaşlar şey almaya gidiyorum.
Ama yanlış yere gitti bomba.
Ee, silah almaya gidiyorum ben.
Hadi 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 şu adamı kesin hemen.
Ben silah alacağım arkadaşlar.
Al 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 al. Hemen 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 saldır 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 al hadi.
Ha?
Al.
Silah nereden alınıyor? Yeşil yer mi?
Mavi. Ya yeşil yerden yani pardon. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada. Al.
Yeşil yerde bize vuramıyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle. Uzaktan birileri kesiyor bunları. Ben bunları niye bunlarla kesmiyorum ya yakına gelince?
Ben nasıl alacağım? Şu bu var. Bunu alıyorum yani.
Ya bunu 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 para yetmiyor hayatım.
Bu mu?
Hı.
Bunu biraz daha bana biriktireceğiz.
Şimdi devam edelim arkadaşlar, biz e, adam kes askerleri ke öldürmeye.
Sen bana Taç benim için senden daha çok sanırım.
Bomba nereye gitti? Evet sen oyunu daha önce oynamışsın.
Evet. Ben bu oyunu bir yerden biliyorum. Arkadaşlar birinci Dünya Savaşı herhalde.
Hmm.
Burası dünya bir çünkü.
Peki. Yok burası uzay. Abi burada bayağı kişi var.
Evet uzay. E, buraya dalsana. Dal.
O canım az.
Ben dalıyorum.
Sen neredesin ki?
Burada gidiyorum. Ben uzaktan dalıyorum.
Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar bunları şimdi buradan uzaktan da vuracağım ben.
Oh valla.
Oo, beni gördü sanki.
Of beni de öldüler. Of abicim of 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 of. Abi ne yapıyorsun? Allah.
Ya bakayım.
Allah.
Abi o da ne yapıyor bana?
Tam kafadan.
O bana başarı.
Şu an sıra gaza geldim.
Ben de şu an adresi öldürüyorum.
Aha yeni şey alabilirim. Gidip arkadaşlar o zaman hemen gidelim. Ve yeni bir silah alalım kendimize. Yolda geçerken şu, şu kardeşimizi keselim. Kardeş Allah rahmet eylesin diyorum. Ve hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu başka bir böyle başka videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi e, bir hafta sonra e, daha çok fazla video gelecek zaten, sakın merak etmeyin.
Yarın da video dedim.
Aa görev. Yok yok. Aha görevler.
Arkadaşlar, arkadaşlar dersin
Tamam. Bunu kabul ettim.
dene.
Ben bir tane görev aldım. Ben, bana, bana para verecek görev. Tamam tamam. Sonra arkadaşlar yeni şeyimizi aldık. Alabileceğimiz, alabileceğimiz başka bir şey var mı? sekiz yüz. Bu da dokuz yüz diyor.
Buraya bomba bırakıyorum.
Ve yeni silahımız bu. Şimdi adam öldür diyordu. Bakın bu taramalı, inşallah taramalı. Vallahi da taramalı.
Ben adamı bir öldüreceğim.
Şimdi silahlı adam keseceğiz.
Öldüm.
Bunu istiyor bizden.
Silahlı adam. Çok kolay desmesi.
Yüz.
Bıçakla daha kolay olur.
Ama makine gun'ı diyor.
Ha?
Makineli silahlı adam kesiyor.
Ben dedim.
Görevi bana verdi zaten, sana değil. Ben, ben kesmem lazım. Şuraya bir alalım hemen. Gel lan.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Sizin de oynamanızı tabii ki de söylüyorum.
Oha orada tank var. Şimdi makine gun'lar kim demek? Ha şunlar.
Ben de bu
Makine gun'ı dediği şu. Çekilin ya.
bir bomba bıraktım. Ben uçağımla dalacağım.
Bir tane kestim. Abi bu ne?
Ne?
O yerel bir ödül savaşçısı olmak için büyüdü. Onun heyecanında zevk aldı. Ona nasıl kurası eğitim ve ne yazık ki mermilere karşı nasıl savaşacağı değil. Hadi be öldü.
Ben ölsene.
Arkadaşlar öyle bir silah da bu. Gördüğünüz üzere. Hemen, hemen bin beş yüz para yapıp
Ben bayağı bir
bir, bir adamı öldürdük.
Yok, ben uçakla bu savaşacağım.
Tamam.
Makinalı. Makinalı adamla deniyorum. Arkadaşlar ben makinalı adamı öldüreceğim. Şu an öldürüyorum. Dönüyorum. Arkadaşlar makinalı adamı öldürdük.
Ah. Öldürdün mü? Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Hadi bakayım. Ee,
Arkadaşlar şu, şu an askerleri öldürüyoruz. Birinci Dünya Savaşı bitecek benden dolayı.
Ee, arkadaşlar o zaman ben biraz para kasacağım. Silah tank için hemen geliyorum. Ve arkadaşlar paramı biriktirdim. Hatta iki katını yaptım. Hemen gidip alalım. Bu Erdem şu an sürmeye çalışıyor ve silah ve sıkıyor gördüğünüz üzere. Arkadaşlar hemen kendimize bir araç satın alalım. Bir sonraki dünyaya gidip bunu da biraz daha buna da katabilirdim ama şimdi ben bunu alacağım tabii ki de. Ve böyle bir evet Birinci Dünya Savaşı'nda olmuşuz.
Boş şey lan.
Dünya lan.
Hiç şey.
Aha. Aha. Allah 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 Allah. Çok iyi lan. Ali Başı'ya almıştım lan.
Bunu ha? Nasıl yaptın?
Normal sürüyorum. Bir şey yapmadım ki. Ya Bismillah. Allahu Ekber.
Nasıl sürdün?
Abi çok iyi. Oğlum bayağı sürüyorum ben lan. Hani kötüydü bu.
Nasıl?
Arkadaşlar şuna bakın. Sıkmayın lan benim kankama. Arkadaşlar şu an şeylerin yanına gidiyorum.
Benim de demiyor.
Oğlum o zaman senin tankta sıkıntı var. Benim tank süper. Ben şurada bir tank şimdi bunu hep arkadaşlar dalacağız şimdi orada bir yer var. Tank versus tank.
Yürüyor ama çok zor.
Arkadaşlar bakın şurada da bir şey var. Gözü de sıkıyor. Bir tane de adam arkama bindi. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar bakın başka bir adamın tankı da burada. Şimdi önümüzdeki tanka dalacağım. Allahu Ekber. Gidebilirsem dalacağım. Ve saldırın.
Bulabiliyor musun?
Evet basıyorum vuruyor. Allahu Ekber.
Oğlum niye yardım etmiyorsun?
Oğlum ben nereden bileyim nasıl olduğunu?
Bir yürümeye nasıl göster bakayım.
Ben böyle.
Ben de yapıyorum.
Ama sende sıkıntı var, bende değil. Arkadaşlar gördüğünüz üzere harikaymış. Çok iyi. Buluyorum şu an herkese.
Ben şu an çözdüm ama danamalı almaya gidiyorum.
Hadi bakalım. Paran yetiyorsa al.
Alacağım bat.
Yetiyor galiba. Ve arkadaşlar tankı yok ettim. Adamla birlikte tankı yok ettik.
Danamalı daha güçlü.
Herkes ette tankı olmadığı için öldü galiba.
Ya benim fikrim tanıma, tanımalı daha düşüyor.
Allah Ekber. <laughs> Lan tank. Lan sen ne dedin lan tanka? Lan ne oluyor?
İşte bu.
Ah tamam düzeldi. Düzeldi düzeldi. Arkadaşlar şimdi yukarıya çıkacağım. Ve bir sıkalım.
Ama sen üst üste daha çıkabiliyor musun?
Çıkıyorum şu an.
Ben, ben patronun yerine girdim bile.
Bu tamam mı?
Sen de son gidiyorsun.
Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi proları mekanına gidiyoruz. Bismillah.
Tutaç. Arkadaşlar evet tanımalı aldım ben. Şu an artık tanımalı benim. İşte bu.
Bakın arkadaşlar proları mekanı orası ama gidebilecek miyim bilmiyorum. Çünkü bana sıkıyorlar.
Arkadaşlar evet tanımalımızı aldık. İşte bu.
Sen onu nereden bilir?
Gittim kullanım.
Allah. Oha proların mekanı orası işte.
Evet. İçeriye giriyorsun.
Proların mekanı bekleyin beni lan.
Lan oyun çöküyor. O kadar güzel, o kadar bana, o kadar güzel bir şey almışım ki. Karakterim dans geçiyor. Onun içeriye dal, dalıyor.
Allahu Ekber.
Bir, bir çay daha verelim mi kardeşim? Biliyorsun. Onlar senin dallarını ödülür. Onur.
Oha komutanı öldürdüm.
Onur ne yapıyor arkadaşlar ben sana? Onun bu çalın.
Dur lan dur.
Gidiyorsun.
Adamları kesiyorum şu an. Uy, çok pro şeyler yapıyorum. Ah Allah. Bismillah.
Onur sıçtı.
Allah Ekber.
Onur sıçtı.
<laughs> Gelin lan buraya.
<laughs> Seni beni onlar öldürdü. Onur. Vuruyorsun da işe yaramaz.
Belki birini öldürürüm belki. Gel lan buraya. Oha öldürdüm.
Tam birisini öldürdün ama diğerleri bomba bile, ben onları bomba bile atsam işe yaramadı Onur.
Oha bir sürü kişi öldürüyorum şu an.
Onur.
Ama galiba sonra bir yerde. Arkadaşlar hemen son silahlarımızı alalım ve videoyu artık bitirelim.
Bir.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar ben de
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu videoda açıkçası çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bu videoda. Ve yetmiyor param.
Arkadaşlar benim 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 karakterimi döndürdü az önce.
Arkadaşlar o zaman hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.